Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün temel eğitim 3. kademe hareket ve antrenman bilimlerinde 1. bölümü işleyeceğiz. Uzun süreli sporcu gelişim yaklaşımları. Burada iki tane ana başlık var ve bu ana başlık altındaki bölümleri konuşuyor olacağız. Uzun süreli sporcu gelişim yaklaşımı evrelerine baktığımız zaman aktif başlangıçtan aktif yaşam için antrenmana kadar olan tüm evrelerin amaçlarıyla beraber konuşuyor olacağız. Aynı zamanda LTAD evrelerinde yarışma ve antrenman oranları da bizim için önemli. Biyolojik olgunluk ve duyarlı pencereler. Burada zirve boy artış hızından bahsedeceğiz. Aynı zamanda olgunlaşma ile motorik özelliklerin etkileşimiyle ilgili tablolar üzerinden değerlendirmelerimizi yapıyor olacağız. Uzun süreli sporcu gelişim yaklaşımı LTAD, Long Term Athlete Development. Bir de PHV çıkacak karşımıza bu ünite içerisinde, Peak Height Velocity, yani zirve boy uzama hızı olarak karşımıza çıkan bir tanım. Evet, genç sporcularla yapılan görüşmelere dayalı erken dönem çalışmalarda spora özgü 3 farklı gelişim aşaması var. Bunlar örnekleme yılları, özelleşme yılları ve yatırım yılları. Örnekleme yılları 6-12 yaşta başlıyor, özelleşme 13-15 yaşta başlıyor, yatırım yılları 16 yaş ve üzerinde başlıyor. İlerleyen yıllarda çocuk ve ergenler için bilimsel temellerle birlikte kullanılan antrenman yöntemleri başarılı bir şekilde birleştirilerek geliştirildi. Bailey ve Hamilton antrenmana adaptasyon ve optimal antre edilebilirlik aşamalarını içeren LTAD modelinin evrelerini erken özelleşen branşlar için ve geç özelleşen branşlar için de bölümlere ayırdı. Baktığımız zaman bu tablo üzerinde gayet net bir şekilde karşımızda. Erken özelleşen branşlarda antrenman için antrenman, yarışmak için antrenman, kazanmak için antrenman, aktif yaşam için antrenman, emeklilik döneminde diyebiliriz bu alana. Geç özelleşen branşlarda ise geç özelleştiği için aslında erken başlayıp uzunca bir yıla kadar da antrenmanın içinde olması gereken bir grubu kastediyoruz. Dolayısıyla burada aktif başlangıçtan bahsedeceğiz. Eğlenceli temel eğitim. Daha sonra bu iki aşamadan sonra diğer aşamayla aslında benzer özellikler geliyor. Antrenman yapmayı öğrenmek, antrenman için antrenman, yarışma için antrenman, kazanmak için antrenman ve yine en sonunda olduğu gibi aktif yaşam için antrenman evreleri var. Erken özelleşen branşlarda 4 evre varken geç özelleşen branşlarda da 7 tane evreden söz ediyor olacağız. LTAD programının erken ve geç özelleşen branşlarının uygulamadaki örneklerine baktığımız zaman bu tabloya genel olarak bakmanızda fayda var. Erken özelleşen branş ve örneklerine bakıyorsunuz. Jimnastik ve buz pateni. Aktif başlangıç yaşı burada 0-6 yaşken buz patenini öğrenmek için kızlarda 3-8, erkeklerde 3-9 yaşı veriyor.
Eğlence ve fitness temel hareket kalıpları, yine antrenmanı öğrenmek için verdiği yaş skalası daha farklı oluyor. Geç özelleşen branşlarda ise yine hem kızlarda hem erkeklerde de gördüğünüz gibi yaş farkları var. Dolayısıyla bu tabloyu birazcık burada tutuyor olacağım ki inceleme fırsatımız olsun. İstikrarlı bir yarışmacı olmak, kazanmayı öğrenmek, yarışmayı öğrenmek, yarışmak için antrenman yapmak gibi noktalarda da yaşların branşlara göre de farklılıklarını görüyoruz ve cinsiyete göre de tabii ki farklılıklarını görüyoruz. Cinsiyete göre farklılık görme sebeplerimiz kızların ve erkeklerin ergenliğe giriş zamanlarının birbirinden farklı olması sebebiyle de boy uzama hızlarının farklı olması, işte kızlarda ergenlik döneminde bir de regl döneminden sonraki dönemdeki gelişimle alakalı durumlar farklılık gösteriyor. O yüzden bazı noktalarda bu yaşların önemi tabii ki değişiyor kızlarda ve erkeklerde. Bu tabloyu lütfen durdurup üzerinde birazcık çalışın isterim. Aktif başlangıca baktığımız zaman her bir dönemin nedenini, amacını bilmekte fayda var. Aktif başlangıç doğumdan yaklaşık 6 yaşına kadar süren bir dönem. Amaç temel hareketlerin öğrenilmesi ve oyunda bunların birbirine bağlanması. Aktif başlangıç temel insan hareketlerine hakim olmak ve fiziksel aktivite alışkanlıklarını geliştirmekle ilgilidir. Fiziksel okuryazarlık aşamalarının ilkidir. Bu evrede lokomotor beceriler, nesne kontrolü ve denge becerilerinin yerde, suda, buzda ve havada çeşitli hareketlerle gelişimine odaklanılmalıdır. Yetişkin öncülüğünde oyunlar %25, bu oranlar önemli ve çocuğun serbest oyunları %75 şeklinde planlanmalıdır. Yani aktif başlangıç 0-6 yaşta çocuğun serbest oyununun çok daha yüksek olduğu bir noktadayız. Bunu birazcık da kendiniz, etrafınızdaki çocuklardan ya da kendi çocuğunuz varsa onlar üzerinden de aklınıza tutabilirsiniz. Yüzdeleri hesaplamak değil de böyle daha çok nerelerde ne çalışmalar yapılıyor şeklinde aklınıza kalabilir. Ve bu yaşlarda yapılandırılmış, yani yetişkin öncülüğünde yapılandırılmış ve yapılandırılmamış, yani çocuğun liderliğinde ve doğal ortamlarda oyun oynamaya teşvik edilme durumları var. Ayrıca bellek çalışmaları, bilişsel esneklik ve öz kontrole yönelik uygulamalara da yer verilmelidir. Bu evreyle ilgili bazı öneriler de aşağıda sıralanmıştır. Daha iyi bir güven geliştirmeye yardımcı olmak için hem başarı hem de başarısızlıkla ilgili bir dizi zorluk oluşturun. Doğada açık havada oyun oynamakta dahil olmak üzere riskleri ve limitleri güvenli bir ortamda keşif yapılmasını sağlayın. Aktif hareket ortamını iyi yapılandırılmış jimnastik ve yüzme programları ile birleştirin. Dışarıda kar ve buz üzerinde oyun oynatın. Çocukların konfor aralığını genişletmek için küçük iddialaşmalar yaratın. Etkinliklerin eğlenceli olmasını sağlayın ve sosyal bağlantıların oluşmasına izin verin. Aktif başlangıç evresinde çocukların çok sayıda kısa süreli hareketli oyun bölümlerine ayrılan her gün en az 60 dakika fiziksel aktiviteye ihtiyaç duydukları bilinmektedir. Hem üst düzey performans sporcuları hem de sağlıklı nesiller yetiştirebilmek için ilk adım niteliğinde olan aktif Evresini fiziksel okuryazarlığın daha da ilerlemesini hedefleyen eğlenceli temel eğitim evresi takip eder. Buraya baktığımızda aktif başlangıçtan sonra temel eğitime geçiyoruz. Bu temel eğitim dönemi erkekler için yaklaşık 6-9 yaş, kızlar için de 6-8 yaş oluyor. Amaç tüm temel hareket becerilerinin öğrenilmesi ve genel hareket becerilerinin geliştirilmesi. Temel eğitim aşamasında beceri geliştirme süreci iyi yapılandırılmış, pozitif ve eğlenceli olmalıdır. Eğlenceli temel eğitim aşaması olarak da bilinen bu aşamada yarışma hedefleri içeren herhangi bir periyodizasyon kurgusu yoktur. Ancak belirlenen hedeflere uygun olarak tüm programlar yapılandırılır ve gözlem yapılır. İlerleyen aşamalarda performans sporcusu, hedefi olmayanlar veya herhangi bir sebeple bu yoldan ayrılmaya karar verenler için temel eğitim evresinde kazandıkları beceriler, katıldıkları eğlenceli aktiviteler, yaşam ve sağlık kalitelerini artırarak onlara fayda sağlayacaktır. Günlük katılımın eğlenceyi temel alarak çeviklik, denge, koordinasyon ve sürat. Yani bunlara aslında hareketin ABC'si diyoruz. Agility, çeviklik, balance, denge, coordination, koordinasyon, speed, sürat demek. Buraya aslında günlük katılımdaki bu eğlenceli kısımlar buradaki alanları geliştiren aktiviteleri içeriyor. Önemli olan kısım da burası. Toplumun daha fazla hareket etmesini yapı taşları bu evrede oluşturulur. Koşma, sıçrama, atma tutma, yüzme ile buz ve kar üzerindeki aktiviteler teşvik edilmelidir. Ayrıca fair play anlayışı ve başkalarına saygı üzerine odaklanan basit kurallar ile spor görgü kuralları bu aşamada kazandırılmalıdır. Yıl boyunca yapılan uygulamaların aktivite boyutu %75, spor uygulamaları formu ise %25 oranında planlanmalıdır. Çocukların aktivite seçimlerine dikkate almak gerekir. Yarışma formu ise sonuç kaydı olmaksızın gayri resmi olmalıdır. Antrenman yapmayı öğrenmeye baktığımız zaman erkekler için yaklaşık 9 yaş, kızlar için ise yaklaşık 8 yaştan başlar ve hızlı boy uzama noktasına kadar bu devam ediyor. Amaç genel spor becerilerinin öğrenilmesi. Bu evrede beyni ve bedeni beceri edinimi için hazır olan çocuğun bir sonraki evreye girmeden önce çeşitli spor branşlarında ve aktivitelerde yerde, suda, havada, karda, buzda temel beceriler geliştirilmesine odaklanır. Antrenman ortamının eğlenceli olması ve arkadaşlığı geliştirip desteklemesi gerekir. Fiziksel kapasiteyi artırmaya yönelik sağlık topu ve vücut ağırlığı ile kuvvet egzersizleri yapılır. Ayrıca esneklik, kol ve bacak süratini geliştirmeye yönelik program içerikleri uygulanır. Toparlanma ve rejenerasyon teknikleri öğretilmelidir. Ayrıca bir sporcunun ısınma, soğuma, stretching, beslenme ve zihinsel hazırlık gibi konularda bilgi tabanı bu aşamada oluşturulmalıdır. Yıl boyunca gerçekleşecek antrenman yarışma oranı %30, yarışma veya yarışmaya özel antrenman ve %70 antrenman şeklinde önerilmektedir. Antrenman yapmayı öğrenmeye başladığı an %30 ve %70 şeklindeki yüzdeler karşımıza çıkıyor.
Antrenman için antrenman. Dönem erkekler için yaklaşık 12-16 yaş, kızlar için yaklaşık 11-15 yaş. Amaç aerobik bir temelin oluşturulması, süratin ve bu evrenin sonuna doğru kuvvetin geliştirilmesi. Birçok sporcunun geleceğinin belirlendiği bu aşama genellikle erken ergenlik döneminde başlar ve çocuğun bir sporcu olduğu veya olmadığı aşamadır. Başka bir deyişle elit performans potansiyeline sahip çocukların podyum yolculukları burada başlar. Bu potansiyele sahip olmayan çocuklar ise ya yaşam boyu rekabetçi veya sağlıklı yaşam için spor yapmaya devam eder ya da sporu tamamen bırakır. Aslında burası kritik bir nokta diyebiliriz. Mükemmellik evresinin ilk aşaması olan bu dönemde branş özelleşmesi ve beceri gelişiminde büyük yol kat edilir. Zirve boy uzama hızı gibi ergenlik büyüme belirteçleri bu evrede gerçekleşir ve büyüme takip edilmelidir. Dayanıklılık ve kuvvet tüm vücut sürat gelişimi için önemli bir evredir. Kuvvet gelişimi için doğru teknik eğitim verildikten sonra serbest ağırlıklar kullanılmaya başlanır. Tek veya çift uçlu periyodizasyonun uygulanabileceği yıllık antrenmanda tamamlayıcı spor branşları dahil haftada spor branşına özel 6-9 antrenman yapılabilir. Antrenman yarışma oranına baktığımız zaman %40 yarışma, %60 antrenman şeklinde buradaki yüzdelikleri verebiliriz. Bu evrede yine ayrıca rakiplere saygılı ve fair play anlayışı çerçevesinde spordaki etik yaklaşımı geliştirmek önemlidir. Yarışma için antrenman. Burada bireyin ilgili spordaki gelişimine bağlıdır. Bu aşamada sporcular genellikle bölge düzeyinde, ulusal gençler düzeyinde ve büyükler kategorisinin de başlangıç düzeyindedir. Amaç yarışmanın öğrenilmesi. Bu evrenin başlangıcından önce bir önceki evre olan antrenman için antrenman evresinin tüm amaçlarına ulaşılmış olmalıdır. Spor branşına özgü teknik, taktik ve fiziksel kapasite gelişimi için haftada 9-12 antrenman yapılabilir. Tek veya çok uçlu periyodizasyon uygulanabilir. Yıl boyunca gerçekleşecek antrenman yarışma oranı %60 yarışma, %40 antrenman şeklinde önerilmektedir. Mental hazırlık ise branş için en uygun düzeye getirilmelidir. Rakiplere saygılı, fair play anlayışı çerçevesinde spordaki etik yaklaşımını güçlendirmek önemlidir. Okul, aile, arkadaş gibi yaşam yükümlülükleriyle spor arasında denge oluşturulmalıdır. Kazanmak için antrenman, bireyin ilgili spordaki gelişimine bağlıdır. Yine bu aşamadaki sporcu en üst düzeyde yarışmacıdır. Amaç ihtiyaca göre performans sergilemesi. Mükemmellik aşamalarında son evresi kazanmak için antrenman evresidir. Üst düzey performans potansiyeline sahip sporculardan bahsederken bunların hazırlıkları için hem branşın hem de sporcunun ihtiyacına göre belirlenmiş üst düzey ekipmanların gerekli olduğu unutulmamalıdır. En önemli müsabakalara odaklanan tek veya çok uçlu periyodizasyon uygulanabilir. Spor branşına özel teknik, taktik ve kondisyon antrenmanları haftada 9-15 kez uygulanabilir. Yıl boyunca gerçekleşecek antrenman yarışma oranı da %70 yarışma, %30 antrenman şeklindedir. Artık kazanmak için bir antrenman öğreniyorsak burada çoğunu %70 yarışma şeklinde de uyguluyor olacağız. Bu evre sonunda elit spordan emekli olma, sağlıklı yaşam için fiziksel aktivite yapmak evresine geçilir. Bu evre sonunda elit spordan emekli olma, sağlıklı yaşam için fiziksel aktivite yapma evresine geçilir. Aktif yaşam için antrenmanda amaç fiziksel okuryazarlık evresinden sonra, mükemmellik evrelerinden sonra yaşam boyu fiziksel aktiviteye geçilmesi. LTAD modelinin son aşaması olan aktif yaşam için antrenman evresi farklı katılım gruplarından oluşur. Birincisi fiziksel okuryazarlık gelişim evrelerinden yaşam boyu fiziksel aktivite veya spora katılım sağlayanlar. 2. Mükemmellik aşamalarından A. Yaşam boyu rekabete, B. Yaşam boyu aktiviteye veya spor ve fiziksel aktivite lideri şeklinde katılım sağlayanlardır. Sağlıklı yetişkinlik ve yaşlanma için 8 temel faktörden bahsedeceğiz. 1. Uygun fiziksel aktivite. 2. Bilişsel işlev. 3. Psikolojik iyi olma hali. 4. Sosyal bağlantı. 5. Yaşamdaki geçişleri kabullenmek. 6. Kronik durumların yönetimi. 7. Dikkatli beslenme. 8. İhtiyaca göre uyarlanan içerikle dayanıklı olma durumu. LTAD yaklaşımında katılımcıların potansiyellerine ulaşmak için takip edecekleri birçok alternatif yollar var. Genel başlıklar altında alternatif yollar aşağıda verilmiş. Bir katılımcı modele girişten itibaren üst düzey performans seviyelerine kadar ilk katılım gösterdiği spor branşında kalabilir. 2. Katılımcı farklı bir spor dalında başlar veya modelin ilerleyen evrelerinde başlangıç yapar. Daha sonra ergenlik döneminde olimpik seviyeye kadar devam edecekleri spor branşını bulur. 3. Katılımcı bir spor branşında erken başarı elde etmek için A ile başlar, daha sonra başka bir spor branşına odaklanır. 4. Katılımcı bir spor branşındaki yüksek bir başarı seviyesine ulaşır ancak daha sonra başka bir spor branşına geçiş yapar. Bu durum yeni spor branşını yapmadan önce gelişim aşamalarından geri dönmek zorunda kalmasıyla sonuçlanır. 5. Katılımcı herhangi bir spor branşında performans sporcusu olarak yer almamıştır ancak fiziksel okuryazarlık evrelerinde kaliteli deneyimlere sahip olmuş ve sağlıklı yaşam için aktiftir. 6. Katılımcı yaşamın ilerleyen dönemlerine kadar modelin herhangi bir aşamasında yer almamıştır. İlerleyen yaşlarında fırsatların farkına varır ve yaşam için aktif hale gelir. LTAD evrelerinde yarışma ve antrenman oranlarına bakacağız. Evrelerden ve önerilen oranlardan aslında konularda anlatsak da bu tabloyu akılda tutmak önemlidir. Aktif başlangıçta herhangi bir oran yok. Tüm faaliyetlerdeki amaç fiziksel okuryazarlık ve çocuğun oyun oynama ve oyuna katılma arzusunu geliştirmeye dayanır. Yine aslında oyunlarda %25 çocuklarla yetişkinlerin önderliğinde oyun ama %75 genelde çocuğun kendi kendine oyun oynaması dediğimiz bir alan burası.
Eğlenceli temel eğitime baktığımız zaman yarışma yapısındaki aktivitelerde dahil olmak üzere tüm uygulamalar eğlence tabanlıdır. Yani ödül sisteminde genelde bütün çocuklara ödül verilen yarışmalar düzenlendiği, birazcık daha o alanın öğretmeye yönelik öğrenmeyi artıran alanlardan oluştuğunu bilmekte fayda var. Antrenmanı öğrenme dediğimiz evrede antrenman %70, yarışmaya özel antrenman ve gerçek yarışma %30. Zaten antrenmanı öğrenecek bir yaştaysa bu çocuk en çok daha yüzdelik olarak antrenman yapma yüzdesinin fazla olmasını beklemek daha mantıklı. Antrenman için antrenmana geldiğimizde ise %60 antrenman, yarışmaya özel antrenman ve gerçek yarışmada %40. Yarışmak için antrenmanda ise antrenman oranı artık %40'a, yarışmaya özel antrenman ve gerçek yarışma %60'a çıkıyor. Bu sefer kazanmak için antrenmana baktığımızda antrenman %25'e düşüyor. Yarışmaya özel antrenman ve gerçek yarışmada %75'e kadar çıkıyor. Çünkü amaç burada artık kazanmak ve yarışmanın teknik taktik durumlarına daha hakim olan sporcular gelişmeye başlıyor. Aktif yaşam için antrenmanda ise bu bireyin arzusuna göre şekilleniyor. İkinci ana başlıktan bahsetmiştik. Biyolojik olgunluk ve duyarlı pencereler. Burada aslında baktığımız zaman yeni doğan çocuğun tüm morfolojik, fizyolojik ve psikolojik gelişim süreçleriyle bir olgunluğa erişmesi yaklaşık 20 yıllık bir süreye tekabül ediyor. Ve bu çocuğun da çeşitli büyüme aşamaları var. Tüm doku ve sistemlerin 4 büyüme şablonunu takip ettiği öne sürülür. Birincisi nörolojik, yani beyin ve kafanın gelişimi. İkincisi genital, üreme organları. Üçüncüsü genel, yani boy, kalp büyüklüğü gibi gelişimler. Dördüncüsü lenfoid dediğimiz lenf bezleri, bademcikler gibi sistemlerin gelişimi. Çocuğun bu olgunlaşma süreçleri boyunca uygun bir eğitimle desteklenmesinin hücre, doku, organ ve tüm sistem üzerinde önemli bir etkisinin olacağı bilinmektedir. Döneme uygun antrenman içerikleriyle çocuğun motor performansında hızlandırılmış gelişim için fırsat oluşturabileceği öngörülür ve bu evreler duyarlı pencereler olarak adlandırılır. Duyarlı evrelere uygun olmayan antrenman içeriklerinin ise olumsuz sonuçlar doğuracağı ve gelecekteki performans potansiyeli için zararlı olabileceği düşünülmektedir. Buraya baktığımız zaman kızlar ve erkekler için bir tablo görüyorsunuz. Antrenmana hızlı adaptasyonun duyarlı pencerelerine bakıyoruz. Burada kızların ve erkeklerin aslında gelişimsel yaş skalasını görüyoruz. Fiziksel, mental, bilişsel ve duygusal gelişim ve kızlarda PHV dediğimiz zirve boy artış hızının 12 yaşa doğru geldiğini, erkeklerdeki gördüğünüz üzere 14 yaşa tekabül ettiğini görebilirsiniz. Yani PHV zirve boy artışı kızlarda 12 yaş, erkeklerde ise 14 yaştadır. PHV'nin dışında buraya baktığımız zaman bir sonraki tabloda da göreceğiz ama sürat, esneklik, dayanıklılık, kuvvetlerin de hangi yaşlarda gelişimsel yaş ve takvim yaşına göre birbirinden ne kadar farklı olduğunu göreceğiz. Çünkü takvim yaşı esneklik ve sürati, biyolojik gelişim yaşı ise beceriyi, dayanıklılığı ve kuvveti bize gösterecek. Antrenmana uyumdaki duyarlı pencereleri kullanmak için büyüme ve olgunlaşmanın değerlendirilmesi gerekir. Büyüme ve olgunlaşmanın değerlendirilmesinde ise takvim yaşı sınırlı bir kullanıma sahiptir. Yapılan araştırmalarda esneklik ve sürat yetilerinin duyarlı pencereleri takvim yaşına bağlıyken dayanıklılık ve kuvvet yetilerine yönelik pencerelerin ise gelişimsel yaşa bağlı olduğu görülmüştür. Arkadaşlar bu kısım önemli. Yani takvim yaşının ve biyolojik gelişim yaşının hangi özellikleri desteklediğini bilmekte fayda var. Gelişimsel yaşı değerlendirmede kullanılmak için birçok yöntem var ve bunlardan en güvenilir olanı iskelet yaşı değerlendirilmesi. Fakat maliyetli olması, özel ekipman ve yorum gerektirmesi gibi sınırlayıcıları vardır. Dental yaş ve morfolojik yaş sınırlı uygulanabilirliği olan daha geniş ölçüm teknikleridir. İkincil cinsiyet özelliklerinin değerlendirilmesi ergen dönemiyle sınırlıdır. Boy uzama hızındaki tepe yüksekliği yaşı yani PHV veya bölgesel büyüme ile ilişkili diferansiyel büyüme gibi somatik yöntemler zirve uzama hızı oluşumunu çevreleyen birkaç yıl boyunca seri ölçümler gerektirir. Bu nedenle zaman içerisinde bir defalık ölçümde kullanılmaz. Büyüme ve olgunlaşmanın değerlendirilmesi antrenör için en pratik ve ulaşılabilir yöntem zirve boy artış hızının gerçekleştiği yaşı esas alan yaklaşımdır. Kızlarda bu 12 yaş, erkeklerde de bu 14 yaş demiştik. Zirve boy artışına baktığımız zaman çocukluk dönemindeki büyümenin boylamsal çalışmalarında en sık kullanılan PHV'dir. Bu yöntemde PHV'nin yaşını bulmak için yıllara göre boy uzama hızını yani yıllık santimetre elde etmede artımlar çizilir ve istatistiksel büyümede maksimum hızın oluştuğu yaşı belirlemek için matematiksel eğri uydurma prosedürleri kullanılır. Kızlar genellikle 12 yaş, erkekler de 14 yaşlarında PHV'ye ulaşırlar. Bu durum kronolojik yani takvim yaşına göre büyük farklılıklar gösterebilir. Araştırmalar kızların 9.3 ile 15 yaş arasında, erkeklerin ise 12 ila 15.8 yaş arasında herhangi bir zamanda PHV'ye ulaşabileceğini ortaya koymuştur. Buraya baktığımız zaman ise biyomotor yetilerin gelişimsel fırsat pencereleri yani olgunlaşma ile motorik özelliklerin etkileşimlerine bakıyoruz arkadaşlar. Kızlarda ve erkeklerde de bakın ortadaki biyolojik yaşı bize gösteriyor. Yine her birisi için aerobik kuvvet, sürat ve beceri gibi bölümler var ve buradan da okumanızı gerçekleştirebilirsiniz. Yani beceri penceresi kızlarda 6-12 yaş arasında, erkeklerde 7-13 yaş arasında. Sürat penceresi iki tane var. İlk sürat penceresi 6-8 yaşında kızlarda, ikinci sürat penceresi 12-14 yaşında. Erkeklerde ise yine ilk sürat penceresi 7-9 yaş arasında, ikinci sürat ise 13-15 yaş arasına denk geliyor. Kuvvet penceresi kızlarda iki tane var arkadaşlar. Bir tanesi 12-13, diğeri de 14-15 yaş arasını kapsıyor. Burada birazcık ergenlik dönemiyle alakalı, regl dönemiyle alakalı bir durum var. Burada da adet kanamasından sonraki dönem, çünkü kuvvet için duyarlı pencereler esasında ergenlikte meydana gelen hormonal değişikliklerle ilgilidir. Erkeklerde ergenlik esnasında baskın olarak salgılanan testosteron hormonu, kadınlarda ise çok daha az miktarda bulunur. Ergenlikte kızlarda östrojen hormonu baskın haldedir. Bu yüzden kuvvet yetisindeki cinsiyet farklılıkları 14 yaş civarında belirgin olur. Testosteron kas gelişimini destekler. Ayrıca enerji üretmek için oksijenin kullanıldığı kas hücrelerinde parçaları olan mitokondrinin etkinliğini artırır. Bu etkilerin her ikisi de aerobik enerjinin üretiminin iyileştirildiği ve artık sporcunun aerobik kapasitesinin geliştirilmesine yönelik antrenmanların yapılabileceği anlamına da gelmektedir. Esneklik biyomotor yetisi için duyarlı pencere her iki cinsiyette de 6 ve 10 yaş arasında gerçekleşir. Ergenlik döneminde esneklik eğitimi iyi sonuçlar vermesine rağmen bu dönemde hızla büyüyen kemiklerin kas, bağ ve tendon yapıları üzerindeki baskısı nedeniyle esneklik yetisinde özel dikkat gösterilmesi önerilmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İkinci ünitede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz.